Süremiz başladı.
Sen bir şeyleri yapmayı çok seviyorsun. Ee, bir şeyleri yapmayı, bir şeyleri araştırıyorsun ve onu yapıyorsun.
Ortaya çıkartıyorsun sonra.
Heh, evet.
İlk sen yapıyorsun.
Ee,
Ne yapmış oluyorsun?
İlk yaptığın bir şey var mı mesela? Hiç kimsenin yapmadığı, ilk senin aklına gelen bir şey.
Evet.
İcat.
Harika. Al bakalım.
Ee, saat değil.
<laughs> Tamam, ver. <laughs> Saat değil ama saat.
Ama saat yoktu.
<laughs> Tamam. İsminde var.
Ee, mumla bir şeylere bakarsın.
Telefon.
Hayır.
Teleden yaklaştın, evet.
Ee, yok.
Televizyon.
Ee, bunu
Daha böyle yakında olmayan şeylere bakarsın.
Teleskop.
evet.
Al bakalım.
Ee, bu çok nadir olur.
Hmm, tamam.
Ee, bu kırmızı kırmızı bir şeyleri var bunun.
Hı hı.
Ee, nasıl bir şey bu?
Böyle bir...
Kırmızı böyle sıcak.
Bir daha bakabilir miyim?
Ateş.
Dur. Evet, yaklaştım. Böyle patlamayla oluşan bir şey.
Ee, hmm,
Böyle alt taraftan patlıyor, sonra her taraflara.
el bombası.
Sen bunu kesin biliyorsundur yani.
Havai fişek.
Yok ama alttan böyle zemin düşün.
Hayır.
Bastığımız yer ne?
Mayın.
Yok, bastığımız yer ne?
Yer.
Yer. Yerin içine gir, altından böyle patlıyor, sonra yukarıdan.
Yerin en altından olup şey oluyor.
Küller oluşuyor, hani küller oluyor. Hatta dağlar bile bununla oluşmuş.
Lav. Ee, şey neydi adı?
Ne? Lav mı dedin?
Volkanik patlama.
Heh, volkan. Al, devam.
Ee,
Bitti kız süremiz ya. Ya. Ama yine de yapalım hadi. Süreye bağlı değiliz.
em, şimdi bu bir şeyleri
Kim bilir. Süremiz bitti, tamam. Yok, şaka yaptım. Tamam, devam et.
em, bir şeyleri böyle tutar. Em, buzdolabına falan koyulur.
Şurada da var mesela.
Mikrofon.
Yok, mikrofonu buraya bağlayan.
Hayır.
Mıknatıs.
Evet.
Evet.